Karne. Tatil de başlıyor. Tatil böyle dolu dolu geçirmeniz lazım. Bol bol eğleneceksiniz. Bir de böyle hafta içi kar yağarsa kartopu savaşı yaparsınız arkadaşlarınızla, olur mu?
Evet.
Seviyor musunuz kartopu oynamayı?
Evet.
O zaman böyle akşam yatmadan bol bol dua ediyorsunuz, tamam mı? İnşallah kar yağsın diye.
İnşallah kar yağar.
Yağar değil mi? Zaten bak haftaya yağacak kar. O zaman kartopu oynarsın, olur mu?
Adı Mustafa.
Hadi bakalım Mustafa, aferin sana. Dağıtmaya başlayalım mı hocam karneleri? Yani sembolik olarak bir iki tane.
Deniz Kızılkan.
Evet. Deniz Kızılkan. Gel bakalım. Güzel. Evet. Tebrik ederim seni. Gel. Gel bakalım. Okumayı öğrendik mi? Aferin ya, maşallah.
Ceren Altın.
Evet Ceren'cim gel bakalım. Ceren Altın.
Sağ olun.
Öykü Bilgin.
Öykü. Gel bakalım Öykü. Tebrik ederim. Gel. Tebrik ediyoruz. Al karneyi unuttum. Ha, tanıdık galiba. Oo, öyle mi?
Fotoğraf çekelim mi Öykü beraber seninle?
Heh, gel bakalım.
Tebrik ederim.
Mehmet Ege Apaydın. Mehmet Ege.
Yaşa. Biz teşekkür ederiz. Ne haber? Şöyle tutalım. Şöyle gözüksün. Oradan gözüksün mü? Haydi bakalım.
Esila.
Aferin sana.
Esila Usman. Esila gel bakalım. Beyza Nur Demirci.
Beyza Nur. Örgülü saçlı bir hanımefendi daha.
Evet, çocuklar uzmanı galiba.
Feyza Nur Demirci.
Feyza Nur.
İkizler.
Oo, ne güzel ya. Tebrik ederim. Evet, Feyza Nur, tebrik ederim.
Berrak Özdemir. Berrak.
Berrak Özdemir. Bunlar ilk karneler değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, tebrikler. İnşallah daha nice karneler. Çınar Efe, koş.
Mustafa galiba.
Tamam.